Merhaba arkadaşlar. EBOB EKOK problemleriyle devam ediyoruz. Buna ayrı bir başlık açtım çünkü e, belli şartlarımız vardı EBOB EKOK problemleriyle alakalı. Onlara teknik olarak değineceğiz. Beraber birkaç soruya bakacağız. Daha sonra da bu konuyu bitirmiş olacağız. Şimdi e, EBOB EKOK işlemlerini zaten biliyor olmanız lazım. Onun için e, direkt problemlerden başladığımız zaman e, bunların bazı şartları vardı. Aslında şart olarak değil, mantıken vardı. Biz bunu hani maddesel olarak size ifade ediyorduk. Mesela EBOB problemlerinde neye dikkat edeceksiniz? EKOK'ta neye? EBOB problemlerinde dikkat etmeniz gereken e, olay neydi? Aslında tek başlık altında bakarsanız bütünden parçaya inmekle alakalıydı. Yani bütünden parçaya inmek nedir? İşte bir e, ne diyelim? Yani tek tek yazacak olursak işte paketleme olabilir. İşte ne diyeyim, kesme olabilir. İşte bölme olabilir. İşte paylaşma gibi böyle küçültmek için kullandığınız, yani bir e, toplu bir ürünü diyelim veya toplu bir şeyi küçültmek, azaltmak veya eşit bir şeye bölmek, paylaştırmak, kesmek gibi ifadeleri görüyorsanız e, bunları tabii çoğaltabiliriz. Bunlara ne diyoruz? EBOB problemleri diyoruz. Yani EBOB kuralını kullan. Aslında EBOB problemi değil aslında. Bu problemde EBOB kullanıyoruz yani. Öyle diyelim. E, yani onu da onu da söylemek daha doğru olur. E, dolayısıyla buradaki mantık aslında bizim sizin de bildiğiniz aslında burada ne oluyor? Bütünden parçaya iniş diyelim. Bütünden parçaya diyelim. EKOK da tam tersiydi. Bir parça veya bir ürün veya başka bir işte zaman, mesela zaman soruları genelde EKOK oluyor. Ama dikkat edin, ters köşe yapıp EBOB'da sorabilirler. Yani zaman problemi deyip bunda EKOK vardır diyemezsiniz. Net diyemezsiniz. Çünkü mesela ben buradan bir soru yazarım mesela. Öyle bir yazarım o soruyu. EKOK'a çevir, şey, EBOB'a çeviririm yani. Yani onlara dikkat edin. Yani şartlamayın. Veya burada problem çözerken işte bu kelimeleri aramak yerine sorunun temelini, mantığını anlamaya çalışırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yani soruyu komple anlamaya çalışın. Burada istenilen ne? Mesela EKOK'ta da genelde zaman soruları, genelde diyorum çünkü dediğim gibi istisna durum olabilir. Zamanda çünkü ileriye doğru aktığı için burada ne oluyor? Bir artış, yani ileride bir yerde buluşma. İşte nöbet sorular oluyor. Ee, işte zil çalıyor diyelim. İşte şu kırk dakikada bir zil çalıyor. İşte altmış dakikada bir zil çalıyor. Beraber ne zaman çalarlar gibi ee, zaman sorular oluyor. İşte bunları da çoğaltabiliriz. Tabii bu şey EBOB'un problemleri daha geniş bence. Çünkü EKOK'ta da tabii çok e, mantık var ama yani EBOB'u anlarsınız diye düşünüyorum. Çünkü e, belli başlı şu kelimeler zaten bölme, paylaştırma şeklinde e, ifade ediliyor arkadaşlar. Mesela yol da var. Yol soruları da olabiliyor EKOK'ta. E işte yolun uzunluğunu soruyor. İşte raf uzunluğunu soruyor. Değil mi? Raf sorular oluyor. Onları biliyorsunuz. Burada da mantık Ne olacak? Parçadan bütüne ulaşma. Yani sonuç olarak EBOB problemlerinde, yani sorularda EBOB kullanmak için bir parçaya indirgemesi lazım bir bütünü, e, her neyse artık. Ekok'ta da parçadan bütüne, yani ileriki bir şeyi istiyordur sizden. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi birinci tip problemimiz aslında klasik soru tiplerinden bir tanesi. Böyle bir soru net çıkar mı? Zannetmiyorum. Çıkarsa iyi olur. Yani buradan e, çıkmaz dediğim e, sorun net çünkü. Anlaşılıyor. E, litrelere verilen iki çeşit süt hiç artmadan eşit kaplarla paketlenecektir. Buna göre en az kaç paket ihtiyacı vardır? Yani sorulabilir ama buna birkaç bir şey daha katabilirler. Önemli olan bunun temelini anlamak. Şimdi burada e, işte bakıyoruz paketleme diyor. İşte kelimeyi buldum. Paketleme sorusudurdan ziyade, değil mi? E, burada bir azaltma ihtiyacı duyuluyor. Yani eşit kaplara bölme ihtiyacı duyuluyor. Dolayısıyla e, burada ne kullanacaksınız? EBOB kullanacaksınız. Onu bir tespit edelim. E, burada tam yağlı ve yarım yağlı olarak e, nasıl? Bir de şeyi çok dikkat edin arkadaşlar. En son soruda ayarladım onu mesela. Bir önceki de olabilir. En az ifadesi var. Yani her soruda EBOB istemeyebilir. Bak tekrar söylüyorum. Her soruda EBOB istemeyebilir. Yani EBOB ne demek? En büyük ortak bölen demek. Burada mesela e, en az değil de en çok kaç paket ihtiyacı var derse ne yapacaktınız? En çok paket ihtiyacını da sorabilir. O zaman ortak bölenlerinin en büyüğüne değil de küçüğüne gitmeniz lazım. Niye? Ne kadar küçük paketlere bölersem o kadar fazla kutuya ihtiyaç, pakete ihtiyacım olur. Değil mi? Yani olabildiğince paket hacmini yüksek tutarsam az pakete ihtiyacım olur. İşte o yüzden şunlara da dikkat ediyoruz. Geleceğim oralara. Hemen EBOB'una bir bakalım. kırk sekiz ile yüz altmışın neyine bakacaksınız? EBOB'una bakacaksınız. Direkt ortak bölenlerden başlayabilirsiniz. ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm seksen, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm yirmi. Hala devam ediyor görüyorsunuz. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm on. Fark ettiyseniz buradan sonra durursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi gerek yok. EBOB arıyorsunuz. Hatta daha ileri söyleyeyim. Mesela bunu daha ama işte uzmanlaşmanız lazım. Yani çok soru çözmeniz lazım. Ee, mesela burada yüz altmışı gördünüz değil mi? Bu on altıya bölünür. kırk sekiz on altıya bölünür diye de net bulabilirsiniz. Yani bunlar zamanla oturacaktır zaten. Burada e, EBOB'umuz iki üzeri dörtten ne gelecek? Veya hepsini çarpın on altı gelecektir. Soruyu on altı deyip bırakmıyoruz. Neden? Bana e, paketin biz neyi bulduk şu an? Yani bulduğunuz şeyi de iyi bilmeniz lazım. Orada çok takılıyorsunuz. Yani neyi buldum? Hani işlem yapmak için yapmayın. Burada neyi bulduk biz? Eşit kapları bulduk. Yani kapların hacmini bulduk biz aslında.
Hacmi dedim yani aldığı litreyi on altı litre e, alabilir en fazla. Değil mi? E, dolayısıyla ne yapacaksınız? Bak dediğim gibi dikkat edin, en fazla on altı litrelere bölebiliyorsunuz. iki litreliğe de bölebilirsiniz. Sonuçta ikisi de ikiye bölünüyor. Ama işte en az dediği için litreyi en yüksek tutacaksınız. Yani EBOB devreye giriyor. Dolayısıyla paket sayısını bulmak için ne yaparsınız? Ya toplar bölersiniz ya da ayrı ayrı paket ihtiyacını bulursunuz. Mesela şuradan bulalım. kırk sekizi neye böleceksin? on altıya böleceksin. Kaç paket ihtiyacı var? üç tane buradan gelir. Değil mi? E, yüz altmışı da üçe bölerseniz on altı şey pardon altıya böleceğiz. on altıya böleceğiz. Buradan da ne gelir? on gelir. E, fark ettiyseniz şuradan da bulabilirsiniz. Çünkü ortak bölenleri bulduktan sonra kalanlar o bölümün sonucuna denk geliyor gördüyseniz. Değil mi? Sonuçta bölme yapıyorsunuz. Direkt buradan da bulabilirsiniz. Dolayısıyla üç artı ondan veya on artı üçten fark etmez. on üç tane ne olacak? Paket el ihtiyacı olacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet. Evet, gelelim klasik sorulardan bir tanesi. İşte böyle sorular çıkabilir. Bunu biraz daha e, mesela küsuratlı bırakıyorlar. Mesela şurada fazladan bir e, ek verebiliyorlar. Bunlara da dikkat etmem gerekiyor. E, şimdi soruda aynı rafa boyutlarda aynı aynı rafa farklı boyutlardaki kitaplar görseldeki gibi dizilmiştir. İki durumda da rafta hiç boş yer kalmadığına göre en az kaç kitap vardır diyor. Bak yine rafın uzunluğunu sormuyor. Dikkat edin. Ee, burada neyi kullanacaksınız? Ee, şimdi burada şey verilmiş. Kitapların boyutları verilmiş. Kitaplar belli bir düzene göre dizilmiş ve raf, o yani rafın içinde rafı oluşturmuşuz. Ee, burada ilk önce neyi bulmanız lazım? Rafta hiç boş yer kalmayıp kitap sayısını soruyorsa sizin önce neye ihtiyacınız var? Rafın uzunluğuna ihtiyacınız var ki kitap sayısını oradan bulabilirsiniz. E, dolayısıyla buradan ne geliyor? Bak parçaları birleştirdim. Büyük olan sayıyı arıyorum. Burada ne kullanacağım? Ekok. Yani soruya e, kelime aramayın. Mantığına bakın. E, buradan neyin ekokuna bakacaksınız? Bir de o da çok önemli burada. E, fark ettiyseniz belli bir düzene göre ilerliyor. Tek tek hesaplamanıza gerek yok. Sürekli şu şekilde, şu şekilde gitmiş. Dolayısıyla bunların birinin toplam uzunluğunu bulursam e, onun üzerinden işlem yapabilirsiniz. E, mesela burada vermiş yirmi dörde sekizmiş uzunlukları. Yani şurası sekiz, şurası yirmi dört olacak. Dolayısıyla bu yani ilerleme sistemi nasıl olacak? otuz iki santimetre, otuz iki santimetre olarak ilerleyecek. Yani bir otuz iki üzerinden bir kat bulacağım. Yani otuz ikinin katı olabilir. Dolayısıyla aşağıya inerseniz aşağıda da ne var?
Ee, burada bunu yazmamışız. Şunları bir yazalım bu arada. Evet, buralara vermemişiz. Kusura bakmayın. Buraları düzelttik. Şimdi e, yirmiye kırk olarak baktığınız zaman, değil mi? Bura ne olacak o zaman? Yani toplam uzunluğu, bak sistem nasıl ilerliyor? Böyle böyle ilerliyor. Yani bir dikey bir yatay aynı şekilde. Burada da toplam uzunluğa bakarsanız kırk ile yirmiyi toplarsanız altmış altmış ne olacak? İlerlemiş olacak arkadaşlar. Şurada son altmış. Aradaki boşluk belli değil, işte onu bulacağız. Dolayısıyla bu raf otuz ikinin de katı, doğru mu? otuz iki otuz iki gittiğiniz zaman da tam denk geliyor. altmış altmış giderseniz de denk geliyor. Dolayısıyla otuz iki ile altmışın neyine bakacağım? Ekokuna bakacağım. Hemen bakalım. Şurada otuza altmış, pardon otuz ikiye altmış. Ee, hızlıca burada mecbur hepsine bakacaksınız. on altı otuz ikiye böldüm sekiz on beş, işte devam edin ikiye veya bunlar aralarında başka bölen var mı deyip yok deyip aslında ikisini çarpıp burayı da çarpabilirsiniz. Ee, isteyen öyle de yapabilir. Söyledik zaten önceki derslerde söylemiştik. İsteyen de böyle e, devam edebilir. İşte beşe böldüm, beş, beşe böldüm, bir. Ee, yani demek istediğim şu. Şimdi şuraya kadar geldik ya. Buradan itibaren zaten e, fark ettiyseniz şey yok. Ortak bir bölme şansın yok. Dolayısıyla e, burayı hızlı bir şekilde e, geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. E, o da size kalmış. Geçiş dediğim şu. Şuradan itibaren yani. Şuradan zaten şuranın aşağısı bakın iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz ile on beş işte. Tamam. Aynı şey oluyor. Dolayısıyla burada aralarında asallığı yakaladıysan bunları çarpıp bir de şuradakileri çarpıp bitirebilirsin. Yani fark etmez. Neyse işte. Ona göre bakarsınız. Ee, buradan ne geliyor arkadaşlar? İşte on beş, otuz. Zaten şura on beş, otuz oluyor. altmış, yüz yirmi, iki yüz kırk, dört yüz seksen olarak bulmuş oluyorsunuz. Yani aslında biz burada neyi bulduk? iki yüz kırktaki bulduğumuz yani amaç neydi? Rafın uzunluğunu bulduk biz. Yani rafın uzunluğu arkadaşlar ikisinde de dört yüz seksen santimetre diyebilirsiniz. Fakat bize rafın uzunluğunu sorar normalde ama biz farklı bir şey sormuşuz. Kaç tane kitap sığar diyor. Dolayısıyla burada ne yapmanız lazım? Bir de en az diyor. Çünkü bu sonsuza kadar gider değil mi? Bir yerde kısıtlaması lazım. E, baktığınız zaman hemen bulalım. E, hemen dört yüz seksen otuz ikiye bölün. Onu da iki katıyla çarparsanız iyi olur. Bak tek tek hesaplamayın. Önce şu gruptakileri bulun. E, dört yüz sekseni otuz ikiye böldüğünüz zaman e, karşınıza ne çıkacak? Evet, dört yüz seksen bölü otuz iki bir kere var. otuz iki işte altı yüz altmış kaç kere gelir? on beş gelir. Gördünüz değil mi? Buradan e, on beş olarak bulursanız on beş tane buradan gelecek. on beş tane değil aslında. on beş sistem on beş ile ilerleyecek. Bunu bir de iki ile çarpmanız lazım. Niye iki ile çarpıyorum? Tekrar söylüyorum. İkili gruplarda, yani şöyle şöyle ayırdık ya, bu ayırdığım grupta iki tane kitap var zaten. on beş ile ikiyi çarptın, otuz tane ne var? Buradan kitap gelecek. Aynı şekilde e, dört yüz sekseni neye böleceğiz? altmışa bölersiniz. Kaç kere var? Sıfırları götürün zaten. sekiz, sekiz tane bu sistemin dizilmesi lazım. E, sekiz tane olduğu için yine iki ile çarpacaksınız. Çünkü bu altmış altmış ikili ikili ilerliyor. sekiz ile ikiyi çarparsan on altı tane de buradan gelecek. Toplam sorduğu için otuz artı on altı kaç gelecek? kırk altı tane e, ne var? Kitap var diyebilirsiniz. Tabii ben soruyu biraz uzattığım için karışabilir ama bunu genelde rafın uzunluğunu soruyorlar ama işte ben biraz daha ilerlettim. Kitap sayısını da sorabilirler. Yani buradaki amacım şu: neyi neyi niçin bulduğunuzu e, iyi kestirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim diyoruz. Evet, gelelim diğer soruya. Bu soruda da kesim sorusu. Buna da özellikle değinmek istedim. Çünkü e, arkadaşlar burada da dikkat etmek, yani bu sadece kesim sorusu olarak düşünmeyin. E, belli bir aralık soruları da oluyor. İşte bu belli aralıklarla ağaç dikilme olayı var ya işte. Heh, onlara dikkat edin. Yani burada bir şeye değineceğim. Neyse bir bakalım. Burada iki farklı uzunluktaki tel artmayacak şekilde eşit uzunluklara kesilecek. E, her kesim içinde beş T L alındığına göre toplam kaç T L en fazla demiş. Dikkat edin. E, en fazla ödenmiştir diyor. Şimdi burada e, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, kesim işleminde, yani burada anlatmak istediğim olay şu. Şimdi öncelikle şunu bilmeniz lazım. Bir parça, yani bir teli iki parçaya ayırmak için kaç kere kesersiniz? Bir kere kesersiniz değil mi? Şuradan bir kesim yapsan ne olur? İki parçaya bölersin. Peki üç parçaya kesmek için kaç yerden kesmen gerekiyor? Bak hep iki. Yani hep bir azını düşünmeniz lazım. Yani bir parça oluşturmak istiyorsan bir azı kadar kesersin. Yani bu gündelik olan bir şey. Yani formülsel bir şey de değil. Gündelik hayatta normal kullandığımız bir şey yani. E burada baktığın zaman e, demek ki üç parça olması için kaç tane kesim olacak? iki. O yüzden bizim burada bulacağımız şeyle kesilecek durumu farklı oluyor. Bunu ilk önce bir oturtalım. Şimdi soruyu çözümü, sorunun çözümüne geçelim. Ee, burada yine farkındaysanız eşit uzunluklara kesilme olayı var. Dolayısıyla burada ne kullanacaksınız? EBOB kullanacaksınız. Şimdi EBOB'u kullanalım. Neye göre kullanacaksın? kırk ile elliye göre kullanacaksın. Ee, kırk ile ellinin EBOB'una bir bakarsak Bak direkt on diyebilirsiniz. Direkt. Çünkü gözüküyor. Hani dört ama şuradan da göremezseniz yapabilirsiniz. yirmiye yirmi beş oluyor. E zaten bunların ortak direkt ikiden devam etmeyin demiştim. En azından bunu yapmayın. Hani test soruları da olduğu için uygulama sorularında yapmayın tabii ki ama test sorularında pratiklik için kural dışına çıkabilirsiniz demiştik. Dolayısıyla burada ortak olana direkt geçiş yaparsan EBOB arıyorsun çünkü. beşe böldüm beş, beşe böldün dört. Dolayısıyla dört ile beşin de zaten ortak bir şey olmadığı için EBOB'u ne olacak? on olacak. Biz neyi bulduk? Parçanın uzunluğunu, yani on metrelik parçalara bölebilirsiniz. Fakat şurada şöyle bir sıkıntı var. Burada işte ben ilk soruda da söylemiştim size. En fazla diyor. En fazla dediği için şimdi siz bunu on santimetrelik pardon on metrelik parçalara mı bölersen daha fazla kesim olur? Ee, az par yani kısa parçalara bölersen mi daha çok parça olur? Burada dikkat etmeniz gereken nokta orası. Yani en fazla dediği için en fazla dediği için uzunluğu olabildiğince küçük tutmam gerekiyor. Ters mantık düşünün. Yani sen burada e, ne kadar küçük parçaya bölersen o kadar fazla kesim olur. Heh, o yüzden fazla para ödemiş olur. Anlaşıldı mı? Bunlara dikkat edin işte. En az deseydi EBOB EKOK on deyip bitirecektiniz. Doğru. Ama burada öyle bir şey demiyor. Dolayısıyla burada kesebileceğim, burada da ayrıntı vermiş, bir metreden fazla uzunluklara kesilir demiş. Dolayısıyla fazla olması için normalde bir alırdınız. Çünkü bir metreye bölersen kırk buradan elli buradan parça çıkar. Düşünün doksan parça oluyor. Düşünün yani. Çok fazla oluyor. Ama biri kabul etmediği için bir sonraki ortağı kabul etmen lazım. O da ne? ikiyi. Dolayısıyla ben bunu kaç parçalara böleceğim? iki metrelere bölünecek arkadaşlar. Dediğimi anladınız herhalde. Şimdi dolayısıyla kırk metreyi iki metre parçalara bölecekseniz, kırk metreyi iki par iki metreye bölecekseniz kaç parça çıkar? Bak bunlar parça sayısı. Parça sayısını buluyoruz. yirmi parça. Aynı şekilde elli metrelik parçayı ikişerlere bölersen ne olur? yirmi beş parça çıkar. Ama tutup da bunları işte beş ile çarparsanız soru gider. İşte onu bahsediyorum. Niye? Bir şeyi unuttuk. yirmi parça sana kesimi soruyor. Kesimden alacak parayı. Parayı kesimden alacak. Dolayısıyla e, her kesim için beş T alacaksa bu yirmi parçayı oluşturmak için kaç kesim yaptım? on dokuz kesim yaptım.
Dikkat edin, bir azalt. Yani şurada çizdim ya, bir düşüğüne bakacaksın. Veya yirmi beş parçaya kesmek için de bir düşüğünü al, yirmi dört kesim yaptım. Anlaşıldı mı? Buna dikkat edin. Dolayısıyla bunları toplarsanız e, kaç geliyor? otuz, kırk üç. kırk üç tane aslında ne olmuş oldu? kırk beş ya direkt toplayıp da iki azaltabilirsin. O da olur. kırk üç tane ne olacak? Kesim olacak. kırk üçü de ne yapacaksınız? beş ile ne yapacağız? Çarpmış olacak. O da iki yüz on beş T L ödenmiş olacak arkadaşlar. Olay anlaşıldı galiba. Yani benim buradaki amacım soru çözmek değil. Yani soru çözüm videosunda da değil aslında bu. Soru üzerinden taktik veriyoruz arkadaşlar. Yani soru üzerinden e, hangi soru tipleri çıkabilir? Buradaki taktiklere dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi on metre olsaydı buradan dört parça, buradan beş parça gelirdi. Çok fazla bir ücret çıkmazdı. Burada en fazla ücret ödendiği için onu da almış olduk. Eğer birden büyük demeseydi biri almak zorundaydım. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Ee, gelelim bir diğer soru tipimize. Burada da e, şeyden bahsetmiş. Tarla işte aslında gördünüz, bu soru tiplerini de görmüşsünüzdür. E, işte uzunlukları verilen tarlanın etrafına köşelere de birer tane gelecek şekilde ağaç dikilecektir. Buna göre eşit aralıklı olacak şekilde en az kaç ağaç dikilir? İşte kesim sorusunun benzeri bu işte. Bunu bahsediyordum. Yani burada e, ağaç dikilme olaylarında neyi düşüneceksiniz? Yani köşeleri de düşünecek şekilde siz aslında neyi bulmuş olacaksınız? Ona bir bakın. E, ilk önce neyi bulmanız gerekiyor? Aralığı bulmanız lazım. Özellikle burada e, zaten hangisini kullanacaksınız? E B O B'u kullanacaksınız. Çünkü eşit aralıklarla ağaç dikmek ne demek? Şöyle bölmek demek bunu. Bölmek demek. Dolayısıyla E B O B kullanılır. Diyoruz, ne yapacaksınız? yüz yirmi ile yüz kırkın E B O B'una bakacaksın. Yani kaç metre aralıklarla dikilebilir? Değil mi? Evet, burada hemen bak kural dışına çıkacağım artık. Ee, hızlı işlem yapmanız için size de hani bak sıfırları gördünüz ya, direkt ona bölünür. Normalde buraya asal yazamazsınız. Bak tekrar söylüyorum. Kurala göre buraya asal, pardon ters söyledim. Kurala göre buraya asal sayı yazılır. Yani asal dışında hiçbir şey yazamazsınız buraya. Ben onu niye yazdım? Kural dışına çıkmamın sebebi hızlı çözmek için. Test sorularında bunu yaparsanız vakit kazanırsınız. Ama uygulama sınavlarında sakın bunu yapmayın, yanlış olur. Buna dikkat edin. Yani iki ile beştir aslında bu. Direkt ya on yazdım. İşte ne olur? on ikiye on dört olur. Başka ortak en büyük ne var? dörde bölünmez. Bak ikiye bölünür. İkisi altı. yedi bitti bak. Daha da ortak yok. Bunun ikisinin çarpımı da ne? yirmi.
Bak kısa bir şekilde buldum. Yani ben buralara aslında yirmişer metrelere ne yapacağım? Aralıklarla ağaç dikeceğim. Burada tek tek bulmak genelde sıkıntı veriyor arkadaşlar. Ben o taktiği size vermeyeceğim. Bunu tek bir boyutta düşünün. Yani ben bu düz bir çizgi haline getirdim diye düşünün. Ben bunu düz bir çizgi haline getirdikten sonra aslında buralara ne yapacağım? Bir ağaç dikeceğim. Ben bunu düz bir boyuta getirirsem ve bu düz boyutun uzunluğunu bilsem, o uzunluğu da aralığa bölersem ne olur? Kaç tane ağaç geldiğini aslında bulabilirsiniz. Ee, burada o yüzden e, şöyle yapalım. E, bu tip sorularda, yani çevre sorularında önce çevreyi bulun. Tamam mı? Sonra aralık, işte aralık neyse ona bölün. E, çevresine bunun. İsterseniz tek tek toplayın. İşte burası da yüz kırk, burası da yüz yirmi. Hepsini toplayın veya yüz yirmi ile yüz kırkı toplayıp iki ile çarpın. Fark etmez. Öyle yapalım. iki ile top, e, çarpacağım en son. Bölü aralığımız ne? yirmi. Yani iki yüz kaç geliyor? iki yüz altmış. E, iki ile çarptınız. beş yüz. Hatta direkt şöyle yapın. Sadeleştirme de yapabilirsiniz. Size kalmış. Neyse yirmi diyelim. ikiye böldüm. elli iki ikiye böldüm. yirmi altı çıktı. Yani buraya kaç tane ağaç dikilirmiş? yirmi altı tane ağaç dikilirmiş diyoruz. Bu daha garanti yol. Yani çevreyi bulup aralığa böldüğünüz zaman net çıkar. Çünkü öbür türlü karışıyor. İşte burayı saydım. Buradan geçişte burayı bir daha saymaman gerekiyor. Değil mi? Çünkü köşe burada ikisinde de sayamazsın. İki tane olmuş olur. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet, son olarak e, bir şeyden bahsediyor, bahsedeceğim arkadaşlar. Önemli bu da. E, yani bunu her türlü soruya çevirebiliyorlar. Bakın traktör sorular olur, bisiklet tekerleği olur, silindir tekerleği olur. İşte bu rulo boya için, boyamak için kullandığımız rulo sorular. Belki görmüşsünüzdür. Gören görmüştür. İşte iki tane farklı bir e, yuvarlak verirler. İşte bunun yarıçapı altı santimetre. İşte bunun yarıçapı sekiz santimetre gibi. Tamam mı? Böyle bir soru var diyelim. İşte bunun gittiği yolu sorarlar. İşte aynı yoldan bahsederler. Aynı yolu, işte aynı uzunluktaki bir yolu verirler. İşte bu, buna göre bu yolun uzunluğu nedir denilir. Burada neyi bulmanız gerekiyor? Ee, şimdi bir de şöyle bir şey var ama şunu demesi lazım. Mesela yuvarlandığında, bittiğinde tekrar çizgili yere, aynı yere geldiğine göre der. Yani aynı hizaya denk geliyorsa zaten e, demek ki aynı yolu aynı anda bitirmiş oluyor. Yani turu aynı şekilde tamamlamış oluyor. Buradan da ne çıkıyor? Demek ki gittiği yollar aynı olduğuna göre bunun yine ekokunu bulacaksınız. Fakat ekoku neye göre bulacaksınız? Şimdi dairesel cismin, cisim ne olursa artık e, bir turu tamamlarken neresi Yani nereye göre hesaplarsınız? Yüzeyine göre. Çünkü tekerlek olur, silindir olur. Ne olursa olsun yüzeye değen yerin çevresi bir tur olur. Değil mi? Bak bir çevreyi tur attırdım. Ne olur buraya artık bir tur tamamlanınca bunun çevresi bir tur oluyor. İşte demek ki bu sürekli devam ettiğinde aynı yere denk geliyorsa demek ki bunun çevreleri arasındaki kat, yani ikisi de katı aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Bu şekillerin, şekil neyse tekrar söylüyorum, çevrelerini bulup ekoklarını bulmanız lazım. Olay bu. Çevreyi nasıl buluyordunuz? Hemen hızlıca onu da hatırlatayım. Çözelim madem yazdık. Ee, çevre neydi? iki pi R idi arkadaşlar. iki pi R olduğu için e, altı santimetre iki çarpı pi üç verir zaten. Pi zaten üç verir. iki çarpı üç çarpı altıdan ne olacak? altı kere altı otuz altı. Aynı şekilde sekiz çarpı direkt neyse çevreden kuraldan gidelim. iki çarpı üç çarpı yine çevreyi buluyorum. sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz. Yani bir turda gidiyor otuz altı santimetre, bir turda gidiyor kırk sekiz santimetre. Bunların ekoku neyi verecek? Yolu verecek arkadaşlar. E buradan da otuz sekiz, otuz altı ile kırk sekizin neyine bakacaksınız? Ekokuna bakıp orayı yapmayacağım biliyorsunuz zaten. Çözüm bulmuş oluyorsunuz. Yani burada bu kuralı da hatırlatmak istedim. Çünkü bununla alakalı da sorular çıkabilir. Çıkmadı çünkü. Gelebilir. Bunlara da dikkat edin. Yani bu sorulara da iyi bakın. Özel arayın bence bu çevre sorularını. Ee, yani çevre derken şey alakalı. Silindir çevresi olur, işte rulo çevresi. Ben çeşitli hikayeyi söylüyorum. Hikaye her şey olabilir. Onlara dikkat ediyoruz. Evet, EBOB EKOK problemlerindeki değinmek istediğim noktalar bunlar. Ve şunu da söyleyeyim. EBOB EKOK problemlerinde neyin çıkacağını kestiremeyiz. Ama soru çözümlerinin kalıplarını genel olarak size gösterdim. Ee, nasıl çözüleceğini, nasıl yaklaşılacağını. Çözümler değişmez arkadaşlar. Bak bu soruyu ben beş altı farklı şekilde sorarım bu tipi. Yani silindir verilir. İşte diyorum ya bisiklet tekerleği verilir. Traktör verilir. Veya boyama için boyama ruloları var ya, duvar boyanacaktır. İşte duvarın uzunluğu nedir? Bak. Yani çeşitli böyle sorular e, karşınıza çıkar arkadaşlar. E, dolayısıyla bunlara da dikkat edelim. E, sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.